Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin dünyasını değiştirecek önemli mücadeleyi kaybettiği en iyi 4 animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
İlk animemizde insanlar öldükten sonra farklı bir boyuta giderler. Burada Desim isimli ölüm oyunları ile onlara meydan okurlar ve burada hayatlarını riske attıkları ve gerçek yüzlerini gösterdikleri oyunlar bulunmaktadır. Desim'de kimin kazanıp kimin kaybettiğini, kimin yaşayıp kimin tamamen hayatını sonlandıracağına kadar her şey bulunmakta. Hikayemiz ise beyaz saçlı yargıcımızın diğer insanlar arasındaki iletişimini ve oyunu konu alıyor. İkinci animemizde 32 kişiden oluşan bir lise sınıfı öğrencilerinin her birinin cep telefonu ansızın bir mesaj gelir. Mesajın içeriğinde ise Osama Game yani Kral Kim oyunu oynanmaktadır. 24 saat içinde tamamlamaları gereken özel görevler yer almaktadır bu görevler içerisinde. İlk başta bir öğrencinin diğer öğrenciyle öpüşmesi gibi önemsiz istekler yazıyor ancak bu mesajları kimse ciddiye almıyor. Daha sonrasında bu görevlerin yapılması istenen sınırları aşması gerektiği zaman, yani birinin öldürülmesi ya da ona benzer şeyler olduğu zaman kimse bunları yapmamaya çalışıyor ya da yapmıyorlar. Görevleri yapmadıklarında ise kendilerine ceza uygulanıyor. Sizlere kurallarından bahsedecek olursam, sınıftaki kayıtlı olan bütün öğrenciler bu göreve katılmak zorunda. İkincisi, kral tarafından gönderilen emir 24 saat içerisinde yerine getirilmeli. Üçüncü kural ise kurala uymayanlara ceza uygulanıyor. Dördüncüsünde ise Kral Kim oyununu yarı yolda bırakanlar da yasaklanıyor. Yasaklamayı zaten izleyecek arkadaşlar anlayacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü animemizde alternatif bir gelecekte Tokyo'nun büyük bir bölümü terörist saldırısında yok olmuştur ve suçluların kimliği internete yüklenen garip bir videoda bulunmuştur. Bu gizemli videodan dolayı polisler şaşkına dönmüştür ancak halk arasında yayılan korkuyu önlemekte çaresiz kalmışlardır. Suçlularımız 9 ve 12 isimleriyle dünyada yaşamaya lanetlenmiş bu iki gencimiz bir araya gelerek insanları rüyalarından uyandırmaya amaçlamaktadırlar. Son söylediğim kısımda kendi hayatımıza dair gizli mesajlar içeriyor, umarım anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu animemizde evsiz bir adam ve torunu gözlerden uzak bir kentte yaşamaktadır. Jin insanlara yardım ederek insanlara para isteyen ufak bir çocuktur. Henüz bir akşam kendisini köprüden atmaya çalışan ve sürekli çok geç olmadan diye mırıldanan birine dedesinin tüm itirazlarına rağmen yardım etmeye çalışır. Ancak bu bizim küçük veledimiz bilmediği şeylerden dolayı bir kapıyı aralamıştır ve yaşamını tümden değiştirecektir.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında animelerin isimlerini veriyorum. O yüzden açıklamalar kısmından şu hangi bölüm bu hangi bölüm yazmak yerine açıklamalar kısmına bakabilir ve alttan Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.